Tecavüzcünün cezası en tehlikeli ve korkutucu olanıydı. İdam edilmeden önce adam bir müze müdürüyle bir anlaşma imzaladı. Anlaşmaya göre ruhu Tanrı'ya ulaştığında zihni müzeye verilecekti. Müdür ailesine lüks bir yaşam sözü verdi. Sullivan bunun sadece bir bilgisayar simülasyonu olduğunu düşündü. Bu yüzden ailesi adına kabul etti. Bir kabus başlattığını bilmiyordu. Müdür zihnini çıkarmak için bir makine kullandı ve onu bir dijital pano. Şimdi zihni bir zamanlar içinde olduğu aynı hapishane hücresinde tekrar tekrar oynatılıyordu. Sullivan şok oldu. Zihninin geri döndüğüne inanamadı. Gerçek dünya. Bir şey anlamadan önce yönetmen bir düğmeye bastı ve zihnini bir sandalyeye hapsedecek planını uyguladı. Yönetmenin asıl planı zihnini canlı tutarak müzeye daha fazla ziyaretçi çekmek için bir öfke hedefi olarak kullanmaktı. Her elektrik şoku 10 saniyenin altında olduğu sürece zihni tamamen ölmezdi. Bu plan nedeniyle daha fazla insan müzeye geldi ama ziyaretçiler bu zihnin bir ölüm mahkumuna ait olduğunu bilmiyorlardı. Sıra mahkumunu ve hiçbir insan hakları grubu ona yardım etmiyordu. Ziyaretçiler Sullivan'ın zihninden küçük bir parçada işlerinde olan özel bir hediye bile alıyorlardı. Ama kimse Sullivan'ın masum olduğunu ve her şeyin yönetmenin bir tuzağı olduğunu bilmiyordu. Bu yüzden Sullivan'ın ailesi yönetmen. Kısa süre sonra kurbanın kızı müzenin soğutma sistemini bozdu. Yönetmene vücudunun çalışmasını durduran özel bir içecek verdi. Ardından aynı zihin çıkarma cihazını onun başına koydu. O anda yönetmen bu kızın Sullivan'ın kızı olduğunu anladı. Birkaç saniye içinde zihinsel teller vücudu boyunca yayıldı. Gözlerini açtığında kendini karanlık bir odada bağlı buldu. O zamana kadar kız bütün teknolojisini hacklemişti.